Merhaba arkadaşlar. Orijin Matematik Soru Bankamızın matematik çözümleri kısmıyla devam edelim. Buyurun bakalım işlem yeteneği test 1 ile başlayalım. Evet, birinci sorumuzda bize verilen işlemde öncelikli olarak parantez içiyle başlamamız gerekir. Baktığınız zaman bize verilen bu işlemde 5 eksi parantezin içindeki işlemi yaparsak 3'ten 2 çıkarıyorum 1. Demek ki sorumuzun cevabı 5'ten 1 çıkarırsak kaç olacaktır? 4 olacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterir. Evet, kolay bir soru. Geçelim ikinci soruya. Şimdi bize verilen işlemde öncelikli olarak eksili olan işaretleri kurtarmak zorundayız. Burada baktığınız zaman eksi ile eksinin çarpımı eksi, eksi 8, artı 2, artı 10. Peki toplama işleminden bakalım. 10 artı 2, 12, 12'den 8 çıkarıyorum 4. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Haydi bakalım üçüncü sorumuz. Eğer bir işlemde sıralamaya bakarsak normalde bizim işlem sıramız nasıl gider? Birincisi parantezdir. İkinci sırada hangi işlemleri yaparız? Üs, kök gibi aciliyeti olan işlemleri yaptıktan sonra üçüncü sırada çarpma ve bölmeyi sol baştan yaparak, yani öncelik sırası gözetmeksizin, dördüncü sırada ise toplama çıkarmayı yaparız. Şimdi burada dikkat ederseniz parantezin üzerindeki üst işlemini önce yapmak zorundayız. Eksi 3'ün karesi çift katlı köklerde ve üstlerde ne yapar? Eksili kuvvetler artıya döner. Yani burası 9'dur. Eksi 2 çarpı eksi 1'in 5. kuvveti eksi 1 olur. Peki bu işleme bakarsanız 9, eksi 2 ile eksi 1'i çarpıyorum. Artı 2 toplarsanız kaç olur? 11. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Peki dördüncü soru basit bir üslü sayı işlemi. Burada yaparken aslına bakarsanız asal olmayan sayıları ayırmanız gerekir. Şimdi 2 üzeri 4 aslında buradaki sayılar hesaplanabilir de sayılardır bu arada. 2 üzeri 4 16, 3 üzeri 4 81, 6'nın karesi 36'dır. Bunları önce 9'a bölüyorum. Buradan 9, buradan ise 4 kalır. Bunları ise 4'e bölüyorum. Burada ne kalır? 4. 4 kere 9 kaç yapar? 36. Veya işleme göre şöyle yapabilirsiniz. Üstleri aynı olan sayıların tabanları çarpılabilir. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6. 6 üzeri 4 bölü 6 üzeri 2. İki üslü sayıyı birbirine bölerseniz üsler çıkarılır. 6 üzeri 4 eksi 2. Bu işlemin sonucu 6'nın karesi yani nedir? 36. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir.
Evet, gelelim 5. sorumuza. Şimdi bize verilen işlem üzerinden bakarsanız, öncelikle parantezleri kurtarıyorum. Eksi 1'in karesi 1 artı 5. Peki eksi 2'nin karesi ne? Eksi 4. Peki 35'ten 21 çıkarırsam ne kaldı? 14. Şimdi üst taraftaki toplama işlemini pay kısmından yapıyorum. 5, 1 daha 6, 4 çıkarırsam 2 bölü 14. Sadeleştirsem ne yapacaktır? 1 bölü 7. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir. Evet, öncelikle eksili işaretleri kurtarma durumuyla başlıyorum. Çarpma durumunda eksi 6 çarpı 4 nedir? Eksi 24. Bölü. Burası ne olacak? Eksi 5. Eksi ile eksinin çarpımı artı 6. Eksi 7. Peki eksi 24 bölü diyorum. Eksi 12'den 6 çıkarırsam eksi 6. Bu ikisini birbirine bölersem cevap nedir? 4. Yani E seçeneğidir. <clears throat> Özür dilerim, kusura bakmayın. Şimdi geliyorum sıradaki soruya. Eksi 2 ile eksi 8'i çarparsak eksi ile eksinin çarpımından yukarısı artı 16'dır. Bölü. Şimdi eksi 7 var elimizde. Parantezleri açıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3. Eksi eksi çarpıyorum artı 6. Burası 16 bölü. Eksi 10'a 6 eklersem eksi 4. Bu ikisini birbirine oranlarsam ne gelecek? Eksi 4. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneğidir. Evet, gene bir işlem yeteneği sorusu. Baktığın zaman önce yukarıda pay kısmında eksi 3. Eksi ile eksi çarpıyorum artı 6. Eksi 7. Bölü diyorum. 3 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 12. Yani bu işleme baktığınız zaman eksi 7 eksi 3 daha eksi 10. 6 eklersem eksi 4 bölü eksi 12. Bu ikisinin oranı nedir? 1 bölü 3. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Şimdi üslü kuvvetlere geldiğimiz zaman eksili kuvvetlerin ne yaptığını hatırlayalım. Herhangi bir sayının eksili bir kuvveti varsa bu sayıyı ters çevirir. Yani işlemimize şöyle başlayalım. 1 bölü 3 artı 2 tane 1 bölü 3 bölü 2 artı eksi 2'nin karesi çift kuvveti olduğu için ne yapacak? Buraya artı 4 yapacak. Peki burası 1 bölü 3 artı 2 bölü 3 bölü 6. Yukarıyı toplarsanız payda kısımları eşit olduğu için 3 bölü 3'ten 1 bölü 6. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Peki 10. sorumuz. Bize verilen işlemleri ayrı ayrı üsler kuvvetler şeklinde yazabiliriz ama önce sadeleşen terimlere tabii ki bakalım. Bir kere 9 ile 9 sadeleşiyor. Kalan sayılara baktığın zaman 12 çarpı 5'in küpü 125 bölü diyorum. 15 nedir? 3 kere 5. 2 üzeri 4 nedir? 16 çarpı 5.
Peki 5'i 5 ile çarptım 25. 125 ile sadeleştirdim kaldı 5. Yani yukarıda kesin bir tane 5'imiz var. 12 ile 16'yı sadeleştirdim 4. O halde 4 ifadesi, pardon aşağıda 4 kalacak, özür dilerim. Aşağıda bir 4 kaldı. Aşağıda kalanlarda başka sadeleştirme olmadığına göre 4 kere 3 12. Demek sorumuzun doğru cevabı nedir? 5 bölü 12. Başka sadeleşen terim var mı gözümüzden kaçırdığımız? Hata yapmayalım. Bir daha bakalım. Sadeleştirmemize tekrar bakıyorum, özür dilerim. Şimdi burası 3, burası 4. 3'ün karesi çarpı. Sanırım bir tane 3 unutmuşuz. Burası 125 bölü diyorum. Burası ne? 3 çarpı 5 çarpı 16 çarpı 5 çarpı 9. Peki 5 ile 5'i götürdük, kaldı 5. Peki 9 ile neyi götürdük? 9'u götürdük. 3 kere, bu arada 3'ler de gitti. Evet, sanırım hatamı gördüm. 4'ler de gitti, kaldı 4. Demek ki sorumuzun cevabı 5 bölü 4. Tabii küçümsememek gerekiyor. Soruyu dikkatli çözmek gerekiyor. Geçiyorum. 11. soru. Şimdi önce en içteki parantezle başlıyorum. Şimdi eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3'ün küpü eksi 27. Birinci parantez içini bitirirseniz bölü 4'ten 13 çıkarırsam eksi 9. Yani 9'dan 27 çıkardım eksi 18 bölü eksi 9. Eksi 18'i eksi 9'a böldüğüm zaman cevap ne olacaktır? Artı 2. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Şimdi gene ters çevirme durumu. Bu sefer 1 bölü 2'nin eksi 4. kuvvetini aldığınız zaman sayı 2 üzeri 4 eksi 1 şeklinde çevrilir. Bölü 5. 16'dan 1 çıkarıyorum 15 bölü 5. Yani bu sayıların oranı ne olacaktır? 3. O halde sorumuzun doğru cevabı nedir? B seçeneğidir. Evet, sıradaki soru. 8 bölü 9 eksi 2 bölü 3 işleminin önce iç tarafını yapalım. Burayı 3 ile genişletelim. 8 bölü 9 eksi 6 bölü 9. Peki çıkarırsanız 2 bölü 9 üzeri eksi 1. Ters çevirseniz burası ne olacaktır? 9 bölü 2. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneği. Diyor ki 464 sayısını 23 sayısına bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı kaçtır diyor. Bir kere 4'te 23 yok. Şimdi bir hane genişletiyorum. 46'da 23 iki kere var. Çıkarırsanız kaldı 0. 4'ü aşağı indiriyorum. 4'te 23 yok. O halde bölme işleminin gereği buraya bir 0 atıyorum. Demek ki bölüm 20, kalan 4'tür. 20 ile 4'ü toplarsam cevap nedir? 24'tür. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir.
Evet, aynısından bir tane daha. Bize diyor ki 127 sayısını 12 sayısına böldüğümüz zaman 127'de 12 10 keredir. Eder 120. Kaldı 7. Buradaki 10'a dikkat edin, aslında 12'de bir keredir. 7 bölünmediği için bir 0 atıyorum. Bölüm ile kalan arasındaki fark kaçtır? Tabii pozitif farkı soruyoruz. 10'dan 7 çıkarırsak cevap kaçtır? 3'tür. Normalde böyle sorularda kaç olabilir diye sorarız ama hani bu soruda biraz daha işlem amaçlı olduğu için çok da açıkça soruyu umursamadık. Peki geçelim 16. yani son sorumuza. Şimdi bize verilen ifade. Bir kere 3'ün yanına 10 üzeri 5 demek 5 tane 0 at demektir. Şimdi 4'ün yanına 2 tane 0 atarsak bu 400 sayısını elde ettirir. Yanına 6 ekliyormuşuz. Demek ki aslında bu sayı 6, 0, 4, 0, 0, 3. 300.400, 300.406 sayısını gösterecektir. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.